Dünkü konuşmaları dinledim. Dünkü konuşmalardan sonra e, gerçekten Sayın Bahçeli açısından e, şunu söylemek lazım, takdir etmek lazım. Gurur duyması lazım grubuyla. İp attığında da aynı şeyde ayağa kalkıp alkışlıyorlar. Adaya ben gideceğim deyince de alkışlıyorlar. Yani işin o boyutuna benim söyleyecek bir sözüm yok. Çünkü hep aynı şeye ayağa kalkmıyorlar. Ama hep ayağa kalkıyorlar. Ee, Sayın Erdoğan'a söyledi dün söylediklerin hepsini. E ben baktım şeyi görmedim. Cevabını görmedim bugün. Ne ada diyor, ne İmralı diyor, ne başka bir şey diyor, ne Tayyip'e. Bir süreç yürüyecek. Bu sürecin içinde derenin derinliğini M H P ölçtürecek. Kendi hem bu sürecin çözümünden menfaat bekleyecek, hem de bırak elini taşın altına sokmayı, tamamen kendisini buradan kenara çekecek. Geçmişte olduğu gibi Oslo görüşmelerini devlet yapıyordu, duble yolları AK Parti, öyle mi? Böyle konforlu bir siyaset alanı bitti Tayyip Bey'in, bilsin. Öyle Oslo görüşmelerini devletimizin yapıp duble yolları AK Parti'nin yaptığı konfor alanından çıktık artık. Sorumluluk alacak. Bu ülkeyi yönetiyorsa sorumluluk alacak. Ben bu dereyi geçeceğim ama önce bir M H P'liler bir girsin bakalım. Boğuyorsa derenin derinliği, onlar boğulsun, biz burada kuru duralım. Sonra Tayyip Bey'e sorulmayan soruyu Özgür Bey'e soralım. Şahsınıza bir şey söylemiyorum. Yani beklentileri o. Herkes konuşsun, biz konuşmayalım. Sonra cuma günü kapalı oturum yapalım. İçeride konuşup bir şey yapalım. Bunu da millete göstermeyelim. Sonra da bir şeyler olsun. Bu işin faydası bana olsun, hasarı müşterek olsun. Hesap bu. Bunu millet görüyor. O yüzden ben Tayyip Bey'in cevabını, AK Parti'nin tutumunu, mutumunu bir göreyim. Ekrem Bey'le biz siyasette konuşuyoruz, sohbette ediyoruz, hasrette gideriyoruz. Tabii böyle bir konu olduğunda bu konularda konuşuyoruz. Tespitlerimiz de ortak. Milletin Cumhuriyet Halk Partisi'nden beklentisi. İlk başta da size de daha önce de söylemiştim. Bizim komisyona girmemiz doğrudur. Kalmamız doğrudur. Her türlü oyunu bozmamız doğrudur. Bundan sonra da arkadaşlarımızla, yetkili organlarımızla alacağımız kararları alındıktan sonra size duyuracağız. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Sağ taraftan efendim. Genel Başkan.